Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün daireden en son çıkan büyük ödülü kazanır oynuyoruz. Çok basit değil mi? <laughs> Baturay bölgesini işaretledi bak. <laughs> Sakızıyla burada bölgesini işaretledi. Sen ne pis bir adamsın ya. Yalnız herkes çok uzun değil mi? Ben mi kısayım yoksa? Vales daha uzun. Bu çocuk Süpermen'e benzemiyor mu Clark Kent'e? Niye söylüyorum? Biraz kız düşsün diye. Ona düşünce bana da düşüyor.
Instagram.
<laughs> Hazır mıyız? Şimdi kurallar... Şu bunu takmaya ne gerek var gözlük? Havalı olmaya gerek yok videoda. Niye gözlük takıyoruz biliyor musunuz? Ünlü olduğumuz belli olsun diye. Mesela bu ünlü.
Ama ben körüm. <laughs> O yüzden takıyorum.
Biraz kör ünlü. Evet, kurallarımız çok basit. Kocaman bir dairemiz var. Gördüğünüz gibi bu dairenin içinde bekleyeceğiz ve en son çıkan kazanacak. Çok basit aslında. Tek ayağınızı çıkarabilirsiniz daireden fakat diğer ayağınız dairenin çizgisini geçtiği anda kaybediyorsunuz. Bir ayağınız, bir parçanız her zaman dairenin içinde olması lazım. Anladınız mı?
Tabii.
Büyük ödülden bahsettim mi?
Büyük ödülü sen kazanacaksın. Toşko Twitter fenomeni. <laughs>
Teşekkür ederim.
Video başından beri diyor ki bana Instagram'ımı söyler misin?
Buraya gerçekten koyacak mıyız?
Evet.
Toşko Facts 1.
Evet, Instagram'ını verdi.
Teşekkür ederim.
Niye bir? Sen yıkık bir ünlü müsün?
Diğerini benden önce aldılar.
<laughs>
Diğerini benden önce aldılar.
Şimdi oyunumuz başlıyor. Hazır mısınız? Hazır mı? Eller, eller, eller. Çakmanız lazım. Ne yapıyorsunuz?
Kral ödül ne?
Evet. İlk kuralımız... Ya s**eyim ödülünü.
Paraya.
<laughs> Dairenin içinde gördüğünüz gibi bölmeler var. Bu bölmelerden sadece bir tanesinin içinde durabilirsiniz. 4 tane bölme olduğu için ve 7 kişi olduğumuz için gruplaşma olacak. 3, 2, 1 başladı.
Hep beraber beraber.
30 saniyeniz var.
Oğlum çıkın gidin lan.
Ya her zaman
Manyak mısın? Çık şuradan.
Baturay gel benle dur. Şöyle bir şey var. Bölme ne kadar büyük olursa erzak yetersizliği oluyor yani. Hadi 5, 4, 3, 2, 1.
Şuna daha iyisin. Yemek tek.
<laughs> Nasıl taktik ama? Ağlayın.
İtme olduğunu bilmiyorduk ki biz.
Var oğlum, ben itme yok demedim ki.
Oyun içerisinde.
Diğerinin bölgesine geçebilirsiniz şu şekilde.
Ben burada pusarım ben.
Kendi bölgenizdeki adamı itemezsiniz, bu kurallara aykırı. Fakat diğer bölgelere şerefsizlik yapabilirsiniz. Sadece erzağını alamazsınız. Bölgenizden çıktığınız anda kaybedersiniz. Her türlü yalanı da söyleyebilirsiniz.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ne yapıyorsun?
Öyle bir şey yok.
Başlamadı salak oyun.
Öyle bir şey yok.
Başlamadı, dur bekle baş.
Öyle bir şey yok.
Herkes en köşeye gitsin. Köşedeki çizgilere gitsin. Bir ayağınız dışarıda olacak.
Dur dur dur. <laughs> Bu ne oğlum?
Hayır, ne yapıyorsun? Hayır, hayır. Hazır mısınız? 3, 2, 1.
Hayır.
Toşko çıktı. Toşko elendi.
Hayır dur. Bir şey söyleyeceğim. Ben kimin sayacağını bile bilmiyordum ki.
Toşko elendi.
Hayır ya dur.
Toşko elendi.
Ha bir de Enes'in sadece bile kimse bana söylemedi ki. Adalet yok birader. Alın bütün paranız sizin olsun ya gerçekten. Ben kimle arkadaşlık yapacağım?
Salaklar iki tane sandalye almışlar. Şuna baksana.
Ben hiçbir şey yapmadım. Kardeşim gitti. Benim için de almış.
Ben büyük bir şey aldım ama ne aldım bilmiyorum. Oo bak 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 bak. Siz sandalye alsanız ne olur? Bak bana ne çıktı. Hem de rahat sandalye. Bu da aldığım yastıkmış saçma sapan. Ben karlıyım bence ya.
Bir tane Comfort Pillow bir yastık aldık. Bir tane de uyku tulumu aldık. Faydalı olacağını düşünüyorum.
Çok faydalı olacak. Bunu kazanırız.
Bu çarşaf değil mi? Ne bu?
Uyku tulumu.
Uyku tulumu.
Ya insanlardan ne istiyorsun ya? Herkesi kendine düşman ediyorsun.
Murat amca çok kötü olacak.
Sen gül gül.
Ortak olan.
Sen beni yerde
Ay Murat amca beni ikiniz sürükledin ya.
Ya ben bir şey çekiyordum sen bir şey söylemek için. Sen yanlış anladın ben.
Selam.
Ne getirdin?
Poğaça getirdim ama 3 adet getirdim poğaça. Kola getirdim. Açıyorum bunu böyle.
Nasıl paket olarak alsaydık oğlum, bir anlamı olsaydı.
3 tane kola koydum.
Salatalık getirmiş ya.
Evet, elmalardan da azaltacağım. Kettle.
Neye takacağız onu?
Beyler heyecan yapmayın. Kazananın olsun. Afiyet olsun.
Ya o ne demek ya? <laughs> Geçen heyecan yaptı düştü ya video başında eğlendi.
Hayır.
Doşka çıktı.
Hayır dur.
Doşka eğlendi.
Hayır ya dur. 3'e kadar sayıyorum.
Burak.
1, 2, 3.
Ice tea patladı.
Ya siz ne iğrenç insanlarsınız.
Ice tea'yi kim nasıl patlattı ya? Bu nedir ya? Bu nedir ya?
Ha.
Ben karlıyım bence. Direkt ilk hedefte poğaçalara koştum. 3 tane güzel poğaça aldım. Liptonumu aldım. Son arada takılırım diye cips aldım. Cips içmek için kola bile aldım. Bunlar ne yapmış?
Domates aldık.
Kettle aldık. Noodle yapacağız oğlum.
Lan korkma.
Ananas aldık.
Ananas aldık bir de Salatalık aldık.
Noodle var.
Bir de kolamız var.
Ben çok kurnaz diye kendime şey yapıyordum. Hiçbir şey alamadım.
Hayır, bardağı niye aldın?
Ha, bardak kaldı orada en son.
Elma, cips.
Bir tane de domates var.
Noodle var, bir de domatesimiz var bir tane. Şurada bir tane domatesimiz var. Bu kadar.
Şimdi diğer aşamaya geçiyoruz. Aramızda takas yapabiliriz. Poğaçaya ne verirsiniz?
Elma.
Salata.
Elma.
Az o, biraz daha ver.
Elma, iki elma.
Elma, poğaça, bir poğaça.
Hepsini veririm.
Yarısını veririm.
Hepsini.
Hepsine yarısını veririm.
Hepsini. Bir tane elma çekerim ama.
Tamam al bir tane. Yarısını al.
Yarısı mı o?
Ha.
Bunu vermesek mi lan bunları?
Oğlum ufak şeyler var.
Değiştik. Yarın poğaçaya salatalığınızı alırım.
Olmuyor mu?
Bir tane ne ya? Bir tane 4-5 tane ver.
Bir tane veririz.
Sen de bir tane ver. Yarım veriyorsun oğlum.
Lan ekmekten değerli mi?
Kardeşim teklif budur.
İştahlandır onu böyle salla. İştahlandır.
Bir tane salatalık.
Salatalık. Ne diyorsun?
Ne anlatıyorsun?
Salatalık.
Saçmalama.
Bir tane salatalık ister misin?
Nimet tövbe tövbe.
Salata doyurucu kanka, bir de su da var bunun içinde.
Evet.
He. Gece çok sıkılırlarsa kullanırlar yani. Gece yerler.
3 salatalığa bir poğaça son.
İki salatalığa bir poğaça alırım.
Son teklif.
Bir poğaça, cipse, bütün salataları veririm.
Vermiyorum lan. Şu anda alasım kaçtı mesela. <laughs> Senin olsun.
Ya benden niye kimse bir şey takas yapmıyor? Olan.
Kovaya her şeyi veririm. Amcam hiçbir şey almamış gibi gözüküyor ama en önemli şeylerden birini aldı. Kova tuvalet için.
Salata çok değerli çünkü Enes'in zaafı. Salata bizde olduğu sürece güç bizde. Enes! Salata vereyim.
Garip bir çocuk. Seviyor salatalıkları. Baksana hala yiyor.
Elmada delik var. Bunu birine kilitlememiz lazım.
Bir avuç cips sala.
Da olabilir. Bunu kilitleyeceğim şimdi.
Bir avuç cips bir salatalık.
Eğer elmaya bir şey vermek isteyen var mı? Bak kıpkırmızı. He?
Kettle'ın kullanım kılavuzunu veririm.
Lütfen lütfen. Oğlum işte bu be.
Oo, onu yakalım. Ateş.
Tamam. Şimdi sırada küçük küçük oyunlarımız olacak. Bu oyunları kazananlar ödül kazanacak. Şimdiki oyunumuz taş kağıt makas. Gelin. Evet, taş kağıt makası kazanan istediği bir şeyi direkt alacak. Hadi.
Taş, kağıt, makas. Ben elendim.
İkiniz de gittiniz.
Amcam kazandı.
İkimiz de aldı.
İkisi de gitti. Tamam.
Biraderim için.
Hadi.
Biraderim için.
Taş kağıt makas.
Kağıt.
Taş kağıt makas. Tamam, şimdi amcamla siz yapıyorsunuz.
Dur. 1, 1, 1, 1, 2, 1.
<laughs> Hadi ya. Hadi ben söylüyorum.
Hadi.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Kazandın, ne istiyorsun?
Şişme bebek.
<laughs> Hayır
Olmuyor mu onlar?
ondan yok, bir şey seç.
Oradan poğaça istiyorum.
Poğaça.
Poğaça getirin.
Adam kazandı.
Bir tane, bir tane ver. Bir tane. Hadi bir poğaça ya, bir tane.
Hadi.
Bir tane poğaça ver ya. Bana da bir tane ver. Bana da.
Allah rızası için bana da.
Bugün de doyduk çok şükür.
Teşekkür ederim.
O peynirliymiş, çok iyi.
Canım çekti. <laughs> Nasıl yedin koca poğaçayı tek seferde sen? Canım çekti. Nasıl yedin koca poğaçayı tek seferde sen?
Evet, az önce zaten kameraya yansımıştır. Çaktırmadan onların nadalını çaldım. Kimse fark etmedi, devam ediyorum.
Beyler bir domates alayım, cips dökeceğim.
Oynayalım öyle.
Yere düşeni niye yedin?
Sana hala domatesi vermediğimin farkında mısın?
Evet, domatesi ver. Domatesini versene ya. O kadar şey verdim, cips verdim.
Eşkıyayız kardeşim.
Burak Güngör takası uymadı, cips verdim. Artık bela aldım Burak Güngör.
Bizim ne kadar eşkıya aldığımızı zaten videonun başından beri anlamışsınızdır. Valez'le beraber buraya hükmetmeye geldik.
Açız. Biz alacağız hepsini.
Ve bakın tekrar yapıyorum. Enes.
Tamam.
Ben istiyorum.
<laughs> Bak harap oldu.
Hayır, yemeği de bilmiyor. Bu modern bir insan, gel. Bu ya bak.
<laughs> Hepsini ağzına sok.
Öğreneceksin. Buranın eşkıyaları olarak Murat abimize bir adet noodle hediye ediyoruz.
Onu verme, diğerinden ver. İki tane var.
Ha doğru, bundan iki tane var. Dur bunu değil.
Şimdi almaya çalışırken her şeyi bir şey almayacağım ve Mami'yi oyundan eleyeceğim.
1, 2.
Aa! Çadır gitti oğlum.
Hayır. Ne oldu? Gel sarılayım gel, üzüldüm gel. Özür dilerim Mami ama birilerinin gitmesi gerekiyordu. En yakın kişi sendin. Baturay niye korumadın arkadaşını?
Baturay beni korumuyor ki.
Biraderim gitti ya.
Neyse. Ben biraderim için su aldım ona.
Mal mülk bizde.
Evi kuralım mı bırak?
Ben bir şey soracağım. Ben bu pili ne yapacağım?
Her turda en saçma şeyler almayı nasıl başarıyorsun?
O kaldı gene.
<laughs>
Abi bak pili ne yapacaksın? Elmaya ver bari ya. Al. Hayır vermeyeceksin onu.
Vallahi vereceğim ya.
Ya neyi tartışıyorsunuz sen? Pille elmayı takas ettiler. Pili ne yapacağım Baturay?
Bilmiyorum, <laughs> canım istedi.
Her şey
Ben tek gereken şeyi aldım bak. Bir uyku tulumu aldım, bir de Muhammed'e attım. Ha! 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 Ha!
Hah aynen yakaladın. Bırakma. Bana bir tane fener var.
Elim kanadı. Manyak adam, bana nasıl saldırdın öyle? Ben senin yeğeninim. Git şuradan.
Soyulmuşuz lan biz.
Kim soymuş?
Biri noodle'ımızı
<laughs>
Oğlum bir şey diyeceğim. Hırsızlık yoktu. Noodle'ımızı çalmışlar.
çalmadık oğlum. Murat abi de.
Murat amca çalmış.
Alıp bir de Murat abiye vermişler ya.
Ay Murat amca da.
<laughs> Hayır oğlum, Murat abi çalmış direkt. Bizle alakası yok.
Adamlar çadır yapmış ya.
Murat abiye destek için bunu hediye etmek istiyorum.
Başta iyi gidiyordum, ekonomim güzeldi. Şimdi sıçtık, bu ne? Şerefsiz Burak Güngör'le kavgalıyız çünkü benim domatesimi vermemişti. Domatesimi versene ya, o kadar şey verdim, cips verdim.
Eşkıyayız kardeşim.
Burak Güngör takası uymadı, cips verdim. Artık bela aldım Burak Güngör. Şimdi ekonomileri yükseldi, onlara biraz yavşamam lazım. Bir şeyler almamız lazım. Burak, ben aslında seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Bir şey verir misin?
Al.
Kardeşim başta vermediği domatesi şimdi verdi. Sen çok iyi bir insansın.
Teşekkür ederim.
Biraz soğuk hava, bir şeyler ısınmak için.
Her şeyden önce rakip, tamam mı? Ve ezik kaldı.
Tamam.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Biz iki kişiyiz.
Yani götüne giymeye donu yok.
Hepsi tek.
Battaniye verme ona, sen onu ver ona.
Evet, ne karar verdiniz?
Sana uyku tulumu veriyoruz.
Kardeşim be. Bir tane dalından domatesim oldu. Bir tane de örtü.
İki tane ışığımız var.
Pil var mı?
Pil onda var. Almamız lazım.
Aa ben ne dedim? Ben ne dedim?
Bak, hayır.
<laughs> Vizyon.
Yoksa
Bize. Biz çok
Vizyon bak, elmaya pilleri aldım.
neye ihtiyacı var onun?
Kaç pil lazım?
Baturay, pil karşılığında ne istiyorsun?
Bak sana 3 fanta veririz.
Kaç pille çalışıyor?
4 pil lazım bize.
2 pil.
4 pil.
Bize 4 lazım.
8 tane var orada. Bir tane ışığı bana ver.
Burada daha gelecek.
O zaman ne yapacağız?
Işık dışında bir şey
2
Işık yok.
iste.
tane ışık var.
Işık yok.
Tok satıcıyız kanka biz.
Git nasıl çalıştırıyorsun?
Bak 3 kola 3 fanta.
<laughs> Çalıştır o zaman. Vermiyorum lan pili.
Bu ne, yarım çadır falan mı bu?
Yarısı yok. Paramız yetmedi.
Yalnız herkesin durumu benden iyi ya. Bende bir küçük şey var. En kötü durum Baturay'da ama. Baturay bu ne?
Sandalye var misafir gelirse diye. Ondan sonra bir sandalyem benim var. Yenmiş, yarım yenmiş elma var. Kağıt var. Çakmak bulursam yakacağım. Isınmam lazım akşam. Bir de su var işte. Yaşam için lazım. Bir de piller var. Piller çok değerli. Para değerinde şu an. Gece olunca göreceğim ben onları.
Evet, şimdi yeni bir oyun turundayız. Bu oyun turunda papaz kaçtı oynayacağız. Papaz kaçtı ne dersiniz? Papaz oyun sonunda kimde kalırsa o kaybediyor. Bu kadar basit. Evet, sandalyeleri çekin. Mesela sandalye almanın önemini burada görebiliyorsunuz. Bakayım neye oturdun?
Eşeğin şeyine oturdum. Neye oturdum işte? Kovaya oturdum.
Evet beyler, ödül büyük. Ödülümüz geliyor arkadaşlar, hazır mısınız? Ödül ne yemek istersen sipariş ediyoruz, geliyor buraya. Çek.
Pislik bakıyor oradan, görmüyor musun?
Elini görüyor oğlum. Şöyle yapsana Enes.
Gelsin amına koyayım ya.
Şöyle yap. Al üsttekini al, üsttekini al, üsttekini al.
Üsttekini al oğlum.
Bakma ya.
Murat abi bitiyor yalnız ha, haberiniz olsun.
Al. Valla mecbur alacağım.
Bitti o.
Aynen.
Ya Murat abi çıktı.
Sen çıktın.
<laughs>
Aldın mı? <laughs> Hadi bakayım.
Ya. İki kart var, ikisinden birisi.
O kadar ben mi satıyorum?
Bu papaz bunu çekerse sıçıyor.
Sana papazı kitlese bile Enes'in doğruyu çekmesi. Aa.
Ben nasıl kazandım?
Enes elendi.
Beyler, papaz kimde kalırsa o kazanıyordu.
Enes elendi.
Ya.
Hayır oğlum ya.
Öyle bir şey yok.
Kazandım.
Oğlum nereye kazandın ya?
Oğlum kazandım.
Nasıl kazandın? Baturay 2 pile bir ışık
4 kişiden bir tane birinci olmaz ki. Papaz kimde kalırsa o kazanacaktı.
Lan salak bir dakika dur.
Ben kazandım.
Oğlum ya.
Bu olayın olayı şu. En son papaz kimde kalırsa o kaybediyor. İki kart var, ikisinden birisi.
O kadar ben mi satıyorum?
Bu papaz bunu çekerse sıçıyor. Ben şey istiyorum.
Pilleri hazırla kanka.
Kazandığım için bir hamburger istiyorum.
Kendimiz alıyor muyuz öldürürsek?
Evet, yeni bir takasımız var. Baturay pillerini takas etmek istiyor. Getir pilleri. İki tane pile ne istiyorsun?
Bir ışık bir de kola.
Bir ışık bir de kola.
Tamam, ver kolayı.
Evet, pilleri alıyoruz.
Sen pillerini al.
Evet.
Baturay ışığıyla kolasını alıyor.
Oğlum bak sandalyemi çaldılar. Bunu öldüreceğim amına. Işığımı çalıştırayım lan bari.
Bak bakayım çalışıyor mu?
<laughs> Oğlum sizi öldürürüm. Ne yaptınız lan? İçindeki şeyi sökmüşler. Yayını sökmüşler. Pil takılmıyor içine.
Baturay'a bozuk lamba vermişler, sinirlendi.
Çekil lan.
Hadi otur. Lan gerizekalı öldü.
Nasıl ıskaladın amına koyayım?
Oğlum ne yapıyorsun?
Mal akşam olur bak ha.
<laughs>
Ne oluyor, ne bu tantana beyler?
Baturay elendi. Büyük bir su savaşından sonra ışığın sahte çıkmasının verdiği hazinden sonra geriye 4 kişi kaldık.
İran suyumuz oldu.
YouTuber'lara göre ev temizliği bak. Benimkine bak. Amcamınkine bak. Bir de bunlarınkine bak. Oyunun kaderini değiştirecek yeni bir kural geliyor. Hazır mısınız? Bu sadece bir grubu değiştirecek. Oyunun başında grupların birbirini atması yasaktı. O kuralı kaldırıyorum. Artık grup arkadaşları birbirini itebilirler. Eğer birlikte sona kalırsanız sıkıntı daha büyük yani. Birbirinizden şimdi kurtulmanız çok daha iyi.
Ya gerek yok ki.
Yo, biz önce sizden kurtulup gerekirse sonra birbirimizden.
Yani Burak bir anda itip onu oyundan çıkarabilir. Ödül bir video için 2500 TL.
Yanına gerek yok.
Burak, valisi itersen artı 500 lira.
3 lira.
Oğlum size harcamadan niye ben güvendiğim adamı harcayayım ya?
500 lira. Bu oyun dostluk, kardeşlik oyunu değil. Bu oyunda yaptığınız şerefsizlikler okey. Yani sıkıntı yok. Yapabilirsiniz. Oyunun olayı o zaten. Takım.
Hayır yok, sana güvenmiyorum ben.
Niye?
Araba videosunu hatırlıyor musunuz?
Yani orada bir popomla seni kaybettirmiş olabilirim.
He. Ne çağırıyorsun, hala bir şey yok ki orada.
Kola aldım. Oğlum siz korkun bizden. Biz iki kişiyiz. Biz gücümüzü kullandık. Al al, ne olacak onu ya? Al bitik fanta al.
Evet, video zorlu ilerliyor. Manyaklar ateş yakmış. Şerefsiz. Sandalyeyi niye yakıyor?
Kardeşim üşüdü.
Niye?
Biraderim için.
Biraderim için.
Rahmetli Baturay'ın sandalyesini yakıyorlar ya.
Şuraya bir bardak su dökecektim. Zaten ıslanmayacak. Üzerimde su geçirmez şey var. Elimdeki bidona vurdu, üstümü ıslandım ya. Gözüm karardı. <laughs> Şerefsiz.
Beyler biraz biz de ısınamaz mıyız ya? Biraz sıcaklık. Sen kötü bir adamsın. Hain bir adamsın. Ha kamera.
Buradaki kanca uzaktaki itemi almak için. Örnek gösteriyorum.
Ya sen ne mal bir insansın. Ne yapıyorsun ya? Neyi almaya çalışıyorsun mesela? Ya amca yürü git ya. Yürü git.
Burak gel yardım et.
Nasıl geç?
Çek sen çek sen çek sen çek. Oğlum niye sen çekmedin?
Murat abi kolay lokma. Tamam mı? O güveniyor. Ama Enes çakal. Önce Enes'i yiyelim. Murat abi zaten kolay.
Bu oyun nereye kadar gidecek bilmiyorum. Üşüdüm. Geriye airdrop düşmeyecek. Video başında aldığım elmalar var. Cipsim var. 2 domatesim var. Bir tane de ice tea'm var. Elma ile ice tea ne alaka? Evet, şimdi vs atıyoruz. Gel.
Vales sen de çık. Ver sen de çek Vales.
Ben çekersem içer.
Gel. Hadi Vales gel vs. Ama hile yok.
Tamam.
Hazır mısın?
İnşallah. Bak. Daha kullanmamıştım çünkü.
Yok o hain.
Yumruk mu atıyor?
<laughs> Hayır.
Bırak çek git.
Tuzak yapmış. Hayır, kaydı durdurun, ben bir ufak su dökeceğim.
Ne?
Tuvalete gideceğim, geleceğim.
Gidemez.
Başta da öyle konuşmadınız, hiçbir şey konuşmadınız.
Kimse tuvalete gitmedi ya. Tuvalete gitmek yok.
Konuştular mı?
Benim var bak, ben tutmayı düşünüyorum Murat amca.
Tuvalete gidersen kaybedersin.
Manyak mısınız oğlum?
Benim tuvaletim var tabii ben.
La o kadar kova almışsın, yap onu. Kovanın özelliği o.
Yaparım.
Yap hadi.
Utanmam oğlum, ben yaparım.
Yap hadi yap.
Yaparım.
Yapabiliyorsan yap. Ya ne yapıyorsun ya? Kaç yaşındasın ya? Kapat ya şunu, kapat, görmek istemiyorum ya. <laughs>
İşemedim, işemedim. Sonra işe koca adam işe döndü.
Adam salatalık pişiriyor ya. Ha ama ben papaz kaçtıyı kazandığım için yemeğim geldi.
Yemeğiniz. Kralımın.
Teşekkürler.
Buyur.
Ne bakıyorsunuz? Canınız mı çekti?
Ne var? Ne?
Yaralı çıktım, bacağım sakat, elim kanıyor. Elim yandı. Kazanmam lazım bunu.
Yani ben şu an fakirliğin zirvesindeyim. Ne çadırım var, amcamın yarım çadırı var, onların kocaman çadırı var. Çadıra girip uyuyorlar adamlar ya. Şuna bak ya.
Ne yapıyoruz şimdi?
<laughs> Bro bilmiyorum da ortam çok güzel oldu ya.
Değil mi? Cidden efsane.
Bu böyle olmayacak. Yeni kural ekliyorum. Herkes kendi alanından dışarı çıkabilir.
Tutuyorum ki.
Ya oğlum şu ateş yok, şu ateş yok, sıkıntı oldu ya.
Kimse...
Hadi hep beraber tutar.
Lan dur.
Şerefsizler.
Hadi gelsene.
Dur. Lan beni bırak, ben tutmuyorum.
Birazdan.
Şerefsizler.
Tek başıma daha kolay olur.
İkimiz onları atmamız lazım. Eğer sen destek olursan. Yardım et.
Murat amca ne yapıyor?
Yok yapmıyorum lan.
İlk amcama atalım.
Hadi.
Şerefsize bak hele.
Hadi. Hadi. Murat göze gire.
Şuradan çekebiliyor musun?
Ya gelsenize.
Murat amca çok yorgunum ya.
Dön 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 dön.
Hayır. Hayır.
Ay.
Onu atıyordum.
İyi misin? İyi misin lan? Tuttum sonunda.
Vahşet.
Hala sana güvenmiyorum artık. Hiç.
Evet evet, konuştuğumuzu yap.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Al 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 al, kaldır kaldır. Kaldır kaldır.
Vales çıktı, Vales çıktı, Vales çıktı.
Çıkmadım çıkmadım. Tekrar dışarıdayım, çıkmadım.
Hayır ben valizle çıkmadı bu arada.
Ben gördüm ama.
Ayak çıkmadım, kamera da var.
<laughs> Aa, bırak gitti.
Kardeşim bugünleri görmek varmış. Kardeşim bugünleri görmek varmış.
Ayrılın lan.
Enes çıktı, Enes çıktı, Enes çıktı. Vales kazandı. Vales kazandı.
Elini küçük dilime soktu.
<laughs> Çıkmadı.
Kameramandan yeni bir bilgi geldi. Vales'in biraz önce çıktığını söyledi.
Hayır, çıkmadı oğlum ya.
Kontrol ediyoruz. Tekrar çekimlere baktık ama tam net bir şey göremedik.
Ama bir dakika, orada hile yapmadıysa Vales şeyini Enes'in küçük diline soktu, parmağını.
Ayağı çıkmış gibi gözüküyor.
Bilerek yapmadım ki.
<laughs> Ama gene de kazanmış diyelim tam, ama kayıtlara bakacağız şu an tam belli değil, draw diyoruz.
Ha.
Vales güzel bir yayıncı olacağı için ona başlıyoruz, 2500 TL.
Güzel.
Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Baturay, o zaman Baturay'dan da bir 500 gelsin.
Ne alaka ama?
Baturay'dan da bir geliyor.
3000 oldu.
Kendinize iyi bakın, bir daha güzel görüşmek üzere. Yanına çıkan videoya tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz.